يَا أَيُّهَا الَّذ۪ينَ آمَنُوا اِنْ تَنْصُرُوا اللّٰهَ يَنْصُرْكُمْ وَيُثَبِّتْ أَقْدَامَكُمْ.
Bugün de bizler kardeşler Allah Azze ve Celle'yi veli edinmişsek, Resulünü veli edinmişsek ve müminleri de veli ediniyorsak inşallah Allah Azze ve Celle'nin yardımı da bize gelecektir. Rabbimiz bizlerin inşallah bizler müminler olduğumuzu ümit ediyoruz. Bizler müminlerse kardeşler Allah Azze ve Celle bize de yardım edecektir. Bu velayetinin gereğini yerine getirecektir. Bunun için kardeşler وَاتَّخَذَ اللّٰهُ İbrahim'e halile. Allah İbrahim'i halil edindi. Allah İbrahim'i kendisine dost edindi dedi Allah Azze ve Celle. İbrahim Aleyhisselam müşriklere ve müşriklerin ibadet ettiklerine düşman olduktan sonra Allah Azze ve Celle onu kendisine dost edindi. Pekiştirdi kardeşler bunu. وَاتَّخَذَ اللّٰهُ İbrahim'e halile. Allah İbrahim'i kendisine dost edinmiştir dedi. Daha sonra kardeşler İbrahim Aleyhisselam bu düşmanlığını, bu putlara karşı ve müşriklere karşı bu düşmanlığını iyice ızhar ettikten sonra, onların putlarını yıktıktan sonra geldiler kardeşler. Dedi, dediler ki onların içerisinden, o müşriklerin, o kafirlerin içerisinden bazıları dedi, dediler ki قَالُوا حَرِّقُوهُ وَانْصُرُوا آلِهَتَكُمْ اِنْ كُنْتُمْ فَاعِلِينَ. Şayet bir şeyleri yapacaklar, yapacaksanız, şayet İbrahim'e bir şeyleri yapacaksanız bu durumda onu yakın dediler. Ve ilahlarınıza yardımcı olun. İlahlarınıza yardımcı olun. Büyükçe bir alanda odunları topladılar. Büyük bir ateş yaktılar ve İbrahim Aleyhisselam'ı yakmak için bir araya toplandılar. قُلْنَا يَا نَارُ كُونِي بَرْدًا وَسَلَامًا عَلَى İbrahim. Biz dedik ki ey ateş, İbrahim'e karşı serin ve selamette ol. İbrahim'e karşı serin ve selamette ol dedik. Daha sonra kardeşler bilmiş olduğunuz üzere ateş suya dönüştü. Allah Azze ve Celle'nin irade etmesiyle böyle oldu. Allah Azze ve Celle velayetinin bir gereği olarak kardeşler Nuh Aleyhisselam'ı tufandan kurtarmış olduğu gibi İbrahim Aleyhisselam'ı da ateşten kurtardı. Müşriklerin elinden kurtardı abiler. Musa Aleyhisselam Firavun ve askerleriyle karşı karşıya geldiğinde artık tam Musa Aleyhisselam'ı ve onunla beraber olanları ele geçirmişken Allah Azze ve Celle denizi ikiye ayırarak Musa Aleyhisselam'a destek verdi abiler. Öyle değil mi? Allah Azze ve Celle yardım etti. Velayetinin bir gereği olarak bunu yaptı. Musa Aleyhisselam Firavun'a davet için gittiğinde Allah Azze ve Celle Musa Aleyhisselam'ı Harun Aleyhisselam'la destekledi. Veya Musa Aleyhisselam Çölde bir başlarına kalmışken, artık yiyecek yok, içecek yokken Allah Azze ve Celle onların üzerine yemek indirerek, gökten semadan yemek indirerek Allah Azze ve Celle bu yardımını onlara yaptı. Artık suyumuz yoktur, ne içeceğiz dedikleri zaman Allah Azze ve Celle velayetinin bir gereği olarak dedi ki فَقُلْنَا اضْرِبْ بِعَصَاكَ الْحَجَرَ فَانْفَجَرَتْ مِنْهُ اثْنَتَا عَشْرَةَ عَيْنًا. Bir dedi ki ey Musa, asanı taşa vur. فَانْفَجَرَتْ مِنْهُ اثْنَتَا عَشْرَةَ عَيْنًا. Daha sonra Musa asasını taşa vurduktan sonra on iki pınar su fışkırdı dedi Allah Azze ve Celle. Bu şekilde kardeşler Allah Azze ve Celle velayetinin bir gereği olarak salihlere, elçilerine yardım etmiştir. İbrahim'e, Nuh'a, Musa'ya velayetinin bir gereği olarak yardım eden, velayetinin gerektirmiş olduğu şeyi yerine getiren Allah Azze ve Celle İsa Aleyhisselam'a da yardım etti abiler. Ona böyle çok büyük mucizeler vererek, ölüleri diriltmesiyle veya körleri iyileştirmesi gibi mucizeleri vermesiyle Allah Azze ve Celle İsa Aleyhisselam'a yardımda bulundu abiler. Veya kardeşler Allah Azze ve Celle onu İsa Aleyhisselam'a havarilerle destekleyerek İsa Aleyhisselam'a yardımda bulundu abiler. Veya kardeşler onların üzerine de gökten yemek indirerek Allah Azze ve Celle İsa Aleyhisselam'a yardımda bulundu. Veya kafirler, şeytanın taraftarları İsa Aleyhisselam'ı öldürmek için artık komplolar kurunca Allah Azze ve Celle onu kendi katına yükselterek İsa Aleyhisselam'a destekte yardımda bulundu. Velayetinin gerektirmiş olduğu bir durum olarak Allah Azze ve Celle İsa'ya ve diğer bütün peygamberlere yardımda bulundu. Ashab-ı Kehf mağara ehline, mağara ashabına Allah Azze ve Celle velayetinin bir gereği olarak yardımda bulundu abiler. Allah Azze ve Celle Zekeriya'ya, Yakub'a, Yusuf'a, Resulullah sallallahu aleyhi ve selleme, Resulullah sallallahu aleyhi ve sellemin ashabına velayetinin bir gereği olarak onlara yardımda bulundu abiler. Onlar ellerini açtılar. İbrahim Aleyhisselam ve Zekeriya Aleyhisselam. İbrahim Aleyhisselam dedi ki Rabbi hebli mines salihin. Rabbim bana salih bir evlat ver dediğinde Allah Azze ve Celle hem İbrahim Aleyhisselam'ı hem de Zekeriya Aleyhisselam'ı salih evlatlarla rızıklandırdı. Birini İbrahim gibi, İsmail gibi bir evlatla ve birini de Yahya gibi bir evlatla rızıklandırdı Allah Azze ve Celle. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellemin muhacirle, ensarla rızıklandırdı. Velayetinin bir gereği olarak ona Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem böyle bir ashab verdi Allah Azze ve Celle. Ve kardeşler ondan sonra sahabeden sonra gelenlere de kim iman ehli olmuşsa Allah Azze ve Celle her birine ayrı ayrı yardımlarını ulaştırmıştır. Velayetinin bir gereği olarak. Ve kullarından bazılarını da kardeşler bir süreye kadar imtihan etmekte Rabbimiz. Dünyada ya onlara yardım edecektir ya da dünyada onlara yardımını ulaştırmayacak ama kendi katında daha güzelini, daha özelini, daha büyük bir nimeti bu kullarına verecektir. Bugün de bizler kardeşler Allah Azze ve Celle'yi veli edinmişsek, Resulünü veli edinmişsek ve müminleri de veli ediniyorsak inşallah Allah Azze ve Celle'nin yardımı da bize gelecektir.
Resulünü veli edinmişsek ve müminleri de veli ediniyorsak inşallah Allah Azze ve Celle'nin yardımı da bize gelecektir.
Rabbimiz bizlerin inşallah bizler müminler olduğumuzu ümit ediyoruz.
Rabbimiz bizlerin inşallah bizler müminler olduğumuzu ümit ediyoruz.
Bizler müminlerse kardeşler Allah Azze ve Celle bize de yardım edecektir.
Bizler müminlerse kardeşler Allah Azze ve Celle bize yardım edecektir.
Bu velayetinin gereğini yerine getirecektir.
Bu velayetinin gereğini yerine getirecektir.
Bunun için kardeşler Allah Azze ve Celle'yi veli edinmemiz gerekir.
Bunun için kardeşler
Resulünü veli edinmemiz gerekir. Müminleri veli edinmemiz gerekir. Allah Azze ve Celle'nin düşmanlarına düşman olmamız gerekir. Allah Azze ve Celle'yi genel hususlarda, tevhidi hususlarda birleyip şirkten tamamen teberri ettikten sonra bir de Allah Azze ve Celle'nin dinine de yardım edersek kardeşler, Allah Azze ve Celle'nin yardımı bizimledir. Rabbimiz bize yardım edecektir. Velayetinin gerektirmiş olduğu, veli olmasının gerektirmiş olduğu bir durum olarak Rabbimiz bize yardım edecektir. Allah Azze ve Celle Muhammed suresinde dedi, dedi ki: Ya eyyühellezine amenu in tensurullaha yansurkum ve yusabbit akdamekum. Ey iman edenler, sizler Allah'ın dinine yardım edin ki Allah da size yardım etsin ve ayaklarınızı İslam üzere sapasağlam kılsın dedi Allah Azze ve Celle. Din üzere sapasağlam kılsın.